Üç dakika sürecek bir yolculuğun kabusa döndüğünü hiç gördünüz mü? Otobüs şoförü, zaman kazanmak için yıllardır kapalı olan eski bir tünelden geçmeye karar verdi. Fakat sadece üç dakika sürmesi gereken yolculuk, yarım saati geçtiği halde çıkış görünmüyordu. Yolcular sinirlenip şoföre çıkışmaya başladı. Ne yapacağını şaşıran şoför geri dönmeye çalıştı. Fakat ters yönde kırk dakika ilerlemelerine rağmen tünelin girişine bile ulaşamadılar. Yakıt neredeyse tükenmişti ve yolcular paniğe kapılıp şoförü suçluyordu. Tartışmanın bir anlamı yoktu. İçlerinden biri bir yumak ip çıkardı. Herkes, tünelde ilerlerken ipin uzunluğunu takip ederek tünelin boyutunu anlamaya çalıştı. Bir süre sonra tünel yoğun bir sisle kaplandı. Beklemedikleri şey ise önden giden iki kişinin birkaç dakika sonra arkalarında belirivermesiydi. Herkes korkuya kapıldı. Tünel onların etrafında dönüyor olabilir miydi? Hayatta kalmak için yiyecekleri bir araya getirip beslendiler ve yeniden çıkış arayışına başladılar. Kayıp yolu bulmak için birkaç kişi ileri gitti. Döndüklerinde otobüsün paslanmış halde olduğunu gördüler. Sanki orada yıllarca beklemiş gibiydi. Kimse ne olduğunu anlamadan tünelin ışıkları bir anda söndü. Ardından çığlıklar duyuldu. Çok geçmeden yerde uzun bir kan izi keşfettiler. İzi takip edince bir duvara vardılar. Duvarı yokladıklarında arkasında gizli bir oda olduğunu fark ettiler. Odanın içini araştırınca gizli bir kapı buldular ama kapıdan geçtiklerinde yine benzer bir tünelle karşılaştılar. Dahası, karşılarında kendi otobüslerinin tıpatıp aynısı duruyordu. Sen böyle bir tünele girsen ne kadar dayanabilirdin?